Çeşmek bezen sitare Ezmen mekon kenare Nereden çıktın böyle karşıma sitare Efsaneler dökülüyor gülüşlerinden Kirpiklerin yüreğime batıyor Telaşlı bir kalabalığın ortasında Ayaküstü konuşuyoruz Nedim'in nigahban nergisleri gibi Üstümüzde bütün nazarlar Çok utanıyorum istare Dün oturup hesap ettim Sen doğduğun zaman ben bir askeri mektepte talebeymişim. Sen bilmezsin Sitare. Burada gündüzler çekip durduğumuz bir mercan tesbih. Geceler içinde uyuduğumuz birer siyah buluttu. Her akşam dokuzda yat borusu çalardı. Yat borusu baştan aşağı hüzün çalardı. Bir derin uykuya atardım kendimi. Siyah benli bir kız düşlerime kaçardı. Ben de onu alır. Anamın düşlerine kaçardım. Bu azgın kalabalıkta seni tam duyamıyorum. Gözlerin mi daha sıcak gülüyor? Yoksa dudakların mı? Anlayamıyorum. Seninle konuşurken sitare, Aklıma yıldızlar dökülüyor. Bir çaresiz zühre oluyorsun Babil caddelerinde. Ateş gözlü kahinler Koşuyorlar arkandan. Binlerce meşalenin aydınlığı Kımıldıyor saçlarında. Gökyüzü salkım salkım Zikuratlar tıklım tıklım Dönüp dolaşıp Dudaklarına takılıyor aklım. Ah benim bu Akıldan sıyrılmış aklım. Kimi gün Boşlukta konacak yer bulamayan Kimi gün inatçı yosunlar gibi Kepez diplerine yapışan aklım Gözlerine baktığım zaman sitare Bütün çöllere ay doğuyor Yoldaş ediyorum kendime Ömrül kayısı, antereyi, aşağıyı En kuytu vahaları dolaşıyorum Hangi vahaya gitsem Çadırlar sökülmüş sitare Çadırla su arasında bir çılka var o cırgada narin ayak izlerin var Durgun suya düşüp kalmış gözlerin var Bu azgın kalabalıkta seni tam duyamıyorum Gözlerin mi daha sıcak gülüyor Yoksa tutakların mı Anlayamıyorum Bazen sapsarı bir benizle geliyorsun Huysuz çizgileri alnında uykusuzluğun Biliyorum İçinde bir sızı var, bıçak ağzı gibi ince bir sızı var. Bu sızıdır işte seni verimsiz kılan. Züherin Suadı gibi keremsiz kılan. Kuzeyden güneye, güneyden kuzeye. Hep gidip geliyorum bu çöllerde. Kureyş'in heybetli ve inatçı develeri hiç aldırmadan benim esmer sevdama geviş getiriyorlar ufuklara bakarak. Ben kaçıp Yesrib'e sığınıyorum. Esse bahane bir kitaba sığınıyorum. Dağda, ovada, badiyede okuduğum hep Elif. Elif diyorum sitare, sineme Elif çekiyorum. Ah minel aşkı ve halatihi. Çok eski bir gerçektir bu. Biliyorum. Bu azgın kalabalıkta seni tam duyamıyorum. Gözlerin mi daha sıcak gülüyor yoksa dudakların mı? Anlayamıyorum. Sinsi bir yağmur altında beraber yürüyoruz ve ikimiz de ıslanıyoruz. Ben ne yağmurlar gördüm sitare. Ben kaç kere iliklerime kadar ıslandım. Bilmiyorum sen kaç yaşındaydın. Ben günü hep kurşun bir kubbe gibi ağır, o şehirde sığın sıklam gezerdim. Bölük bölük insanlar boşanırdı tapınaklardan. Tapınaklar insanları safra gibi atardı. Sonra hepsi bir yere toplanıp bana bakarlardı. Bir gün bu şehrin kirli yağmurları alıp götürdü beni. Gidip bir Uygur çadırında göğü dinledim. Kara bulutlar kükrerken bir kaşkar sabahında oturup aprun ile seni konuştuk. Bakışlarımı sunuyorum, tereddütsüz alıyorsun. Gizli bir tebessümle çağırıyorum, geliyorsun. Kaşı karam, gözü karam, saçı karam, umay gibi yumuşak kulum. Nereden çıktın karşıma böyle? Sesin ılık bir bahar güneşi gibi ıhıl ıhıl akıyor içime. Asya'nın bozkırlarında ordular düşüyor peşime. Yıldır kalmışım bu Anadolu toprağına sitare. Adam akıllı yorulmuşum. Ellerin böyle olmamalıydı. Ellerini açıyorum. Ve kim bilir kaç yıldan beri kalbimi öğütlüyorum durup durup ıssız yerlerde. Güçlü ol ey kalbim, güçlü ol, daha çok işimiz var diyorum. Bu azgın kalabalıkta seni tam duyamıyorum. Gözlerin mi daha sıcak gülüyor, yoksa dudakların mı anlayamıyorum.